Yani senden ricam sizin chat'tekiler de Mef Reis yazarsa çok mutlu olurum.
Remziye yazmayın arkadaşlar. Reis yazın.
Ebru, teşekkür ederim. Sakın halamın ismini bir daha kullan bak, babam da o gün söylüyor. Halanın ismi ne alaka diyor yayınlarda.
Oğlum ben ne bileyim senin halanın adı Remziye.
O benim babamın bacısının ismi, sakın.
Tamam.
Kim lan, senin yanında biri mi var?
Yok, köpek sesleri geliyor dışarıda.
Ha. İyi, öpüyorum çok.
<laughs> Ben de seni öpüyorum. Tebrik ederim.
Umarım uyursun bugün.
Tebrik ederim Hüsniyeciğim.
Sağ ol canım, görüşürüz. Oğlum Hüsniye de yengemin ismi. Allah çarpsın.
Yemin et.
Yemin ederim. Nereden buluyorsun lan sen benim akrabalarımın ismini?
Tamam dur, bir isim söyleyeceğim. Bu senin yedi sülalende yok.
Tamam.
Tebrik ederim Pakize.
Bak yemin billah olsun. Annemin babaannesinin yeğeni.
Yemin et.
Oğlum bizim taraf biraz şey değişik isimler. Oğlum düzgün konuş ha. Git Ahmet Mahmet de bir şeyler de.
Bir dakika, bir dakika.
Çok teşekkür ederim.
Bunu söyleyeceğim. Yedi sülalenin bırak. Yaşadığın çevrende bile yok.
Söyle bakayım.
Tebrik ederim Raziye.
Allah Bak, Eğer yalan söylüyorsam şuradan kalkmak nasip etmesin.
Buna da var dersen TikTok sileceğim.
Instagram'dan da bakın. Ablamın kaynanasının ismi.